Evet çocuklarım, hepinize merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersinden Canlılar Dünyasına Yolculuk konusunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Konu aslında o kadar basit ki tamamıyla hayatımızın içinde olan şeylerle ilgili. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Biz belki de bunlara nasıl, hangi yönden bakacağımızı bilemiyor olabiliriz. İşte şimdi sizlere bununla ilgili bazı ipuçları vermeye çalışacağım. Bazı bilgiler anlatmaya çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi Canlılar Dünyasına Yolculuk şeklinde bir başlığımız var ve bu şekilde konumuza başlıyoruz. Evet, ekranda gördüğünüz <clears throat> birçok farklı şey var. Sebzeler ve meyveleri görüyorsunuz. İnsan, hayvan ve doğayı görüyorsunuz. Bu tarafta da laboratuvar malzemeleri, makas, işte dünya modeli, e, mikroskop, boya, fırça gibi şeyler görüyorsunuz. Sizce bunların ortak özellikleri ne olabilir? Bunlar bize neyi anlatmaya çalışıyor? Bunlar bize şunu anlatmaya çalışıyor. Çevremizde gördüğümüz her şey varlıktır çocuklar. Görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, yani kısacası beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şey neymiş? Varlıktır. Varlıkmış. Çevremizde gördüğümüz her şey varlıktır dedik ama bu varlıkların bazıları canlı varlıklar ki bunlar işte ağaçlar, çiçekler, çimenler, insanlar, hayvanlar canlı varlıklar olarak geçerken evdeki kullandığımız eşyalar, kitaplarımız, gözlük, bardak gibi birçok, su gibi birçok varlık da cansız varlık olarak geçer. Şimdi hemen şu tarafa bakalım. Canlı varlıkların özellikleri. Canlı varlıkların tabii ki bazı özellikleri var. Bunlar neymiş? Biz bunları aslında dediğim gibi biliyoruz fakat belki farkına varamıyoruz bazı zamanlarda. Canlı varlıkların tümü çocuklar beslenirler. Her birinin beslenme şekli ya da beslenme ihtiyacı farklı olabilir ama mutlaka canlı varlıklar yaşamlarını devam ettirebilmek için beslenirler. İkinci maddeye, ikinci özelliğe bakarsak solunum yaparlar. Her birinin solunumu farklı olsa da, solunum demek nefes alıp vermek demek tabii ki. Her biri mutlaka solunum yaparlar. Hareket ederler. Canlı varlıkların tümü hareket eder. Bu hareketleri daha önce öğrenmiştik tabii ki. Bazıları daha gözle görülebilir hareketlerken bazıları çok küçük gözle görülemeyen hareketler, bitkilerin hareketleri gibi hareketler olabilir. Boşaltım yaparlar. Bu boşaltım demek vücudumuzdaki işe yaramayan şeylerin atılması gibi, e, tuvaletimizi yapmamız gibi, ter, vücuttan ter atmamız gibi insanlara örnek vermek gerekirse ya da ağaçların yapraklarını dökmesi, mesela kuruyan yapraklarını dökmesi gibi bir boşaltım e, süreci gerçekleştirirler. Uyarılara tepki verirler. Uyarılara tepki vermek ne demek? Uyarılara tepki vermek mesela şu demek. Bir ateş var ve elini ateşe yaklaştırıyorsun. Doğal olarak ne yaparsın? Elini hemen çekersin oradan. Değil mi? İşte bu bir uyarıya tepki vermektir. Ya da çok yüksek sesli bir ortama girdiğin zaman ister istemez o ortamda fazla bulunamayacağını anlar vücudun ve tepki verir. Bu uyarıya tepki vermektir. Büyüyüp gelişirler. Bütün canlı varlıklar çocuklar mutlaka büyüme ve gelişme özelliğine sahiptir. Tabii ki hepsininki birbirinden farklıdır. Bir çiçekle bir insanın ya da bir hayvanın e, büyüme ve gelişme süreci aynı değildir. Ama hepsinin mutlaka bir büyüme gelişme süreci vardır. Üreyebilirler, yani çoğalma durumunu anlatıyor burada. Ee, her canlı mutlaka üreyerek çoğalır. Ee, bitkiler dahil olmak üzere polenlerle, e, bitkiler de polenlerle bildiğiniz gibi bir çoğalma, üreme işlemi gerçekleştirir ve yaşam sürelerinin sonu vardır. Tabii ki burada da her, bakın her canlının farklı bir yaşam süresi olur. Bu çok normaldir. Fakat mutlaka ve mutlaka her birinin yaşam süresinin bir sonu vardır çocuklar. Yaşam sürelerinin sonu bütün canlıların vardır. İnsanların ortalama bir ömrü vardır. Ee, bitkilerin türlerine göre, çiçekler, ağaçlar, diğer otlar hepsinin türlerine göre farklı bir e, yaşam süresi vardır. Hayvanların da yine aynı şekilde türlerine göre, cinslerine göre birbirinden farklı yaşam süreleri vardır ama mutlaka bu yaşamlarının bir sonu da vardır. Geçelim biz varlıklarımızın diğer tarafına, yani cansız varlıkların özelliklerine. Cansız varlıkların özelliklerine baktığımız zaman aslında tamamıyla cansız olmalarından dolayı e, canlı varlıkların gösterdiği özellikleri göstermeme durumudur bunlarınki. Yani canlı, cansız varlıklar beslenmezler. Böyle bir ihtiyaçları yoktur. Bir taş e, beslenme ihtiyacı duymaz çünkü cansız bir varlıktır. E, solunum yapmazlar. Çocuklar, solunum da yine canlı varlıklar içindir. Cansız varlıkların böyle bir ihtiyacı da yoktur. Hareket etmezler. Burada bir dış etki. Tabii ki bir kalem, bir cansız varlık. Bunu elimizle ittirdiğimiz zaman hareket ettiğini düşünüyoruz ama o kendi kendine hareket etmiyor. Onu hareket ettiren kim? Biziz. Dışarıdan bir kuvvet geliyor ve öyle hareket ediyor. Hareket etmezler. Boşaltım yapmazlar. Böyle bir ihtiyaçları da yoktur. Uyarılara tepki vermezler. Büyüyüp gelişmezler. Çoğalmazlar.
Yaşam sürelerinin sonu. Zaten bir yaşamları olmadığı için yaşam sürelerinin sonundan da bahsedemeyiz. Burada şuna çok dikkat etmenizi istiyorum çocuklar. Canlı varlıkların özelliklerine baktığınızda ve cansız varlıkların özelliklerine baktığınızda bakın canlı olmak demek o canlılığı aynı zamanda devam etme içgüdüsünü, devam ettirme içgüdüsünü kendiliğinden getirir. Yani bizim bir hayatımız var ve bu hayatı sürdürebilmek için aslında bazen bunu çok düşünerek de planlayarak da yapmasak da bazı şeyler yaparız. Mesela besleniriz. Karnımız acıkır. Karnımızın acıkmasını biz istemeyiz. Yani durup dururken benim karnım acıksın ben bir şey yiyeyim demeyiz. Ama bir beslenme ihtiyacı vücudumuz bize onun sinyalini verir ve bir beslenme ihtiyacı duyarız ve besleniriz nihayetinde. Neden? Çünkü yaşamımızın devam etmesi gerekir. Yaşamımızı devam etmemiz için ise beslenmemiz gerekir. İkinciye bakalım. Solunum yaparlar. Yani bu bizi kasteder, kastedersek eğer, insanları kastedersek, insanları ele alırsak solunum yapma yani nefes alma. Nefes almadan durabilir miyiz? Hayır. Nefes bilerek mi nefes alıyoruz? Nefes aldığımızın farkında mıyız? Sürekli olarak ben dur bir nefes alayım, ha şimdi de bir nefes vereyim diye bir süreç mi gerçekleşiyor? Hayır, bu da olmuyor. Bu da aslında vücudumuzun bizi canlı tutabilmek için kendi kendine içgüdüsel olarak sürdürdüğü bir eylemdir. Bir diğerine bakalım. Hareket ederler. Hareket etme durumunun geneli insanlar için bilinçlidir. Hareket etmeden durabiliriz, evet. Ama hareket etmeden durmanın da çok sağlıklı bir yan olmadığını biliyoruz. Fakat canlılar e, kalbimiz de mesela hareket ediyor ama bizim isteğimizle olan bir hareket yapmıyor. Ya da iç organlarımız da hareket ediyor ama bizim isteğimizle olan bir hareket sürdürmüyorlar bunlar da. Tamamıyla neye dayalı bunlar da? Yaşamı devam ettirmeye dayalı bir hareket. Boşaltım yaparlar. Boşaltım yapma durumu insanlar için ve diğer canlılar için göz önüne alındığında vücudumuzdaki atıklardan kurtulma, kurtulma yani yine aslında vücudumuzu daha temiz, iç ve dış olarak daha temiz tutup yaşamımızı sağlıklı bir şekilde olan hayatımızı korumak üzerine kurulu, bakın bu da boşaltım yapma da bunun üstüne kurulu. Ağaçların yaprak dökmesi dahi, sonbaharda o kuruyan yaprakların dökülmesi dahi aslında tamamıyla canlılığın devamı üzerine kurulu bir süreçtir. Uyarılara tepki verirler. Tabii ki bakın, verdiğim örneği hatırlayın. Yüksek ses, çok aşırı yüksek ses kulak zarımıza sıkıntı verebilir. Bir sağlık kaybı, bir ateş sağlığımıza zarar verebilir.
Bunlara tepki vermemiz muhakkak gerekir. Tabii ki ben olumsuz şeyleri söyledim. Ee, bunlara tepki vermezsek eğer hangi özelliğimizi kaybederiz? Canlı olma özelliğimizi kaybederiz zaten başta. Büyüyüp gelişirler. Bu da elimizde olan bir süreç değil bakın. İstesek de istemesek de büyüyoruz. Tabii ki sağlıklı büyümek ve sağlıksız büyümek durumu vardır. Yani sağlıklı büyümek için e, güzel beslenmen lazım, vücudunu dinç tutman lazım ama hiçbir şey yapmasan dahi mutlaka bir büyüme ve gelişme süreci yaşıyorsun zaten. İster istemez. Hadi ben bebek kalayım deyip bebek kalabilen var mı aranızda? Ya da ben mesela hadi ben çocuk kalayım deyip çocuk kalabilmiş miyim? Hayır. Hiçbirimiz bunu yapamıyoruz. Her birimiz mutlaka büyüyüp gelişme süreci gösteriyoruz. Ağaçlar da bu şekilde, çiçekler de bu şekilde, hayvanlar da bu şekilde. Doğar, büyür ve nihayetinde nereye gelir? Yaşam sürelerinin sonuna gelir. Üreyebilirler. Üremek, çoğalma durumu da yine aslında içgüdüsel olarak bütün canlıların yaşamı devam ettirme döngüsüne olan katkısıdır. Bu da aslında tamamıyla doğanın dengesiyle alakalı bir durumdur. Bu da canlı olmakla alakalı bir durumdur. Cansız varlıklara baktığımız zamansa bunların hiçbirini görmeme nedenimiz onların bir içgüdülerinin olmaması, onların bir yaşamlarının olmaması, doğal olarak bu yaşamı devam ettirebilmek için de hiçbir şeye ihtiyaçları olmaması durumudur. Evet, bir diğer ekrana geçelim. Bitkiler ihtiyaç duydukları besini güneş ışığını kullanarak kendileri üretirler. Dışarıdan hazır besin almazlar. Genellikle böyledir tabii ki. Bitkiler güneş ışığı ve bitkiler iç yapraklarındaki ve köklerindeki ve gövdelerindeki iç yapılar sayesinde ilerleyen e, sınıflarınızda bunları çok daha ayrıntılı göreceksiniz tabii ki. Besinlerini kendileri üretirler. E, tabii ki suya da e, ihtiyaç duyarlar. Bunu da genel olarak yine aslında doğa kendisi karşılar. Fakat e, bazen kuraklık olan bölgelerde bitkilerin yaşamını devam ettirebilmeleri için e, özel sulama sistemleri gerekebilir. Ama genel olarak biz neyi biliyoruz? Bitkiler ihtiyaç duydukları besini güneş ışığını kullanarak kendileri üretirler. Dışarıdan hazır besin almazlar. Bu doğal olan budur. Bakın doğal olan süreç budur. Tabii ki e, günümüzde bazen yardıma ihtiyaç duyuluyor bu noktada. O zaman da dışarıdan müdahale edilebiliyor. Canlılar beslenirler dedik. Geçelim. Burada birçok farklı beslenme şekli görüyorsunuz. Bir aşçının elinde tuttuğu bir besin, elma yiyenler var, yumurta çırpanlar var. Gördüğünüz gibi burada bir kuşun bir balığı avladığını görüyoruz. Burada neyi görüyoruz? Bir kurbağanın bir sineği avladığını görüyoruz. Burada bir kedinin fareye baktığını görüyoruz. Burada yine bir sincapı görüyoruz.
Hayvanlar ve insanlar başka canlılarla beslenirler. Dikkat! Ağaçlar için böyle bir şey söylemiyorduk. Fakat hayvanlar ve insanlar başka canlılarla beslenirler. Başka canlılarla. Ee, burada şöyle bir ufak ayrıntı. Bazı etçil olarak bilinen, e, çok nadir olarak görülen e, bitki türleri de vardır. Yani işte sinek yiyen, e, böcek yiyen bitki türleri de vardır. Fakat genel olarak biz onları bunun dışında tutuyoruz. Hayvanlar ve insanlar başka canlılarla beslenirler. Bitki yani sebze yediğimiz zaman da aslında başka canlılarla beslenmiş oluyoruz. Yani doğanın da e, bitkilerin de e, bir canı olduğunu zaten biliyoruz. Onların da canlı varlık olarak sayıldığını biliyoruz. Bizler ve hayvanlar neyle besleniyor doğal olarak? Canlılarla besleniyor. Canlılar solunum yaparlar dedik. <clears throat> Karada yaşayan canlılar akciğerleriyle solunum yaparlar. Karada yaşayan canlıların akciğerleri vardır. İnsanlardan örnek verecek olursak bizim e, kalbimizin iki yanında göğüs kafesimizin koruduğu iki akciğerimiz var çocuklar. Bu iki akciğerimiz bizim solunum yapmamızı sağlıyor. Suda yaşayan canlılar solungaçlarıyla solunum yaparlar. Genel olarak balıkları buna örnek gösterebiliriz. Suda yaşayan diğer canlıları da tabii ki e, sayabiliriz bu işin içinde. Karada yaşayan canlıların çoğunluğunun soluk alıp verme organı akciğerdir. İnsan, kedi, at, timsah gibi canlılarda akciğer bulunur. Su içinde yaşayan canlıların çoğunda soluk alıp verme organı solungaçlardır. Bu canlılar suda çözülmüş oksijeni kullanırlar. Yani onlar da aslında oksijene ihtiyaç duyuyorlar solunum yapmak için ama bu oksijeni farklı yollardan solungaçları ile vücutlarına alıyorlar. Canlılar hareket eder dedik. Canlılar hareket eder. Balıklar yüzerek, kuşlar uçarak, çekirge sıçrayarak, yılan sürünerek, koyun, keçi, insan yürüyerek ve koşarak hareket ederler. Bitkiler de güneşe yönelme, kökleriyle suya yönelme, çiçek açma gibi bazı hareketler yapıyorlar çocuklar. Burada evet görüyorsunuz yunusları. Burada koşan iki tane çocuk. Burada da sevimli ufak bir köpek koşmasını örnek vermiş. Canlılar boşaltım yaparlar. Evet, bu insanların boşaltım süreci, e, tuvalet ihtiyacımızı karşılıyoruz boşaltımla. Fakat sadece bakın burada tuvalet olarak düşünmeyin. E, bizler terlememizle dahi bir boşaltım gerçekleştiriyoruz çocuklar. Bunu unutmayalım. Burada da yine sonbahardaki kuru yaprakları göstermiş. Canlıların vücutlarında oluşan zararlı atıkların çeşitli yollarla vücuttan atılmasına boşaltım denir. Bitkiler de yapraklarını dökerek ve terleme yoluyla boşaltım yaparlar.
Canlılar uyaranlara tepki verirler diyoruz. Canlılar uyaranlara tepki verirler. Her canlı dışarıdan gelen ışık, ses gibi etkiler karşısında tepki verir. Bu ani tepkiye irkilme denir. Kediyi gören fare kaçar. Hızla yaklaşan köpeği gören biri kendini korumaya çalışır. Bitkiler de, bitkiler de irkilme hareketi yapar. Küstüm çiçeğinin yapraklarına dokunulduğunda yaprakları kapanıverir. Ayçiçeği çi-, çiçeklerini ve yapraklarını güneş ışığına çevirerek tepki verir. Yani bizler ve diğer e, canlılar uyaranlara tepkiler veriyoruz. Canlılar büyür ve gelişirler. Tüm canlılar büyür ve gelişir. Canlının zamanla kütle, hacim ve boyutlarının artmasına büyüme denir. Kütle kısaca e, vücudumuzun e, kapladığı e, yer olarak e, tanımlayabiliriz. E, kütle, hacim ve boyutlarımız arttıkça bu büyüme oluyor. Yani vücudumuz irileşiyor, büyüme olarak adlandırılıyor. Burada yumurtadan çıkmış civcivleri görüyoruz. Burada e, horozları ve tavukları görüyoruz. Burada da ufak bir bebek ve yanında da muhtemelen ufak ablasını görüyoruz. Evet, canlılar çoğalırlar. Her canlı kendine benzer yavrular meydana getirir. Buna üreme denir. Kedi, köpek, tavşan, balina, yunus, inek gibi canlılar doğurarak çoğalırlar. Doğurarak çoğalan hayvanlara burada hemen bir artı e, şey vereyim. Memeli hayvanlardır doğurarak çoğalanlar. E, yılan, timsah, kurbağa, kuş, kertenkele, kaplumbağa gibi canlılar yumurtlayarak çoğalırlar çocuklar. Bitkilerin bazıları tohumla çoğalırlar. Bunlar kayısı, elma, şeftali, armut gibi meyvelerin içindeki çekirdek tohumdur. Tohumlar uygun şartlarda gelişerek yeni bitkileri meydana getirir. Bazı bitkiler ise daha çok çiçeklerden, buradan çiçekleri söyleyebiliriz. Polenleşme yoluyla, bunu da doğanın dengesiyle, arıların taşıdığı polenle ya da rüzgarın taşıdığı polenle bir çoğalma durumu, üreme durumu mevcuttur.